Herkese merhaba, ben Avukat Poyraz Metekol. Bu kanalı açma sebebim avukatlığa ve hukuka dair bilgiler verip meraklılarına rehber olmak. Kanalımda avukatlıktan, avukatlığın avantajlarından, dezavantajlarından, hukuk fakültesinden, zorluklarından ve bazı dava çeşitlerinden bahsedeceğiz. Ee, öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben e, yirmi yedi yaşındayım. Son yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Adanalıyım. Ee, bir buçuk yıldır da kendi ofisimi işletiyorum. Bağlı çalışmak bana göre olmadığından dolayı mezun olduktan bir süre sonra kendi ofisimi açtım. Bu konu hakkında da biraz bilgi vermek istiyorum sizlere başka videolarda. Çünkü gerçekten de yeni mezun olmuş bir avukatın aklına takılan en büyük sorunlardan bir tanesi, ben şu an bağlı mı çalışmalıyım yoksa kendi ofisimi açmalıyım? Bu konu hakkında çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ben bu yolları geçtim, bu konuyu aştım. O yüzden de aklına takılan avukatlara, meslektaşlarıma bir örnek olsun, bir yol göstersin e, diye düşünerek bu konu hakkında da bir video çekmek istiyorum. Dediğim gibi bu kanalda daha çok hukuktan bahsedeceğiz. Bazı dava çeşitlerinden bahsedeceğiz. Boşanma davasından, nafakadan, ceza davalarından, miras davalarından ve iş davalarından ve dediğim gibi birçok dava çeşitlerinden bahsedeceğimiz bir kanal olacak. E, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Umarım beni severek ve beğenerek takip edersiniz. Ee, birçok video yükleyeceğim bundan sonra. Umarım herkese yararlı ve faydalı olur.